Son Mühür ekranlarından günaydın, gün başlıyor. Hafta içi her gün olduğu gibi sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi değerlendiriyoruz. Farklı konuklarımız bizimle birlikte oluyor. Hem kenti, hem ülkeyi, hem sektörleri, problemleri hep birlikte konuşuyor oluyoruz. Bunu yaparken sosyal medya hesaplarımızdaki canlı yayınlarımızın altına yaptığınız yorumları da bir taraftan takip etmeye çalışıyoruz. Sizlerin soruları olursa elbette ki onlara da yanıt vermeye çalışıyoruz. Çünkü sohbet esnasında bizler bazen kaçırabiliyoruz konuların detaylarını ama işin içinde olanlar ve konuyu takip edenler güzel sorular da sorabiliyor. O yüzden elbette ki sizlerin sorularını da bekliyoruz. Geçen yıldan bu yana çokça konuşuyoruz zaten biliyorsunuz konut sektörünü ama son zamanlarda biraz daha farklı yönüyle tartışıyoruz, değerlendiriyoruz. Bir taraftan maliyetleri konuşuyoruz, bir yandan fiyatlandırmayı konuşuyoruz, yeni destekler açıklanıyor, yeni kampanyalar açıklanıyor. Bir taraftan ekonomideki gelişmeler ve bunun ham maddeye ve malzemelere yansıyışı elbette ki değerlendiriliyor. Yani nereden bakarsanız bakın işin içinden çıkılmaz bir hal varmış gibi görünüyor. Karşıdan gerçekten öyle mi? Değerlendiriyor olacağız. Müteahhitler Federasyonu Genel Başkanı İsmail Kahraman bizimle birlikte stüdyomuzda. Günaydın, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Günaydın Ayşegül Hanım.
Ne kadar uzun zamandır konuşuyoruz inşaat sektörünü. Konutu aslında tabii bunun beraberinde.
Evet.
Dolayısıyla insanların yani Türkiye özelinde baktığımızda bizim öncelikle hedefli bir evin olsun, işte işin olsun, bir araban olsun, emekli olunca bir ev alırsın gibi. Ev bizim için farklı bir konumdadır yatırımın haricinde düşündüğümüzde. Ama fiyatlar öyle bir noktaya geldi ki dudak uçuklatır cinsten. Asgari ücretin 5000, geçen yıldan bahsediyorum, 5500 olduğu dönemde 1 milyon 400 binin altında 1+1 olmayan bir dönem yaşadık. Şimdi baktığımızda matematiksel olarak bir şeyler yanlış görünüyor alıcı kısmından. Peki tam karşıdan bakarsak bu işin içinde olan biri olarak, yani elbette ki federasyonda konuşacağız ama bu fiyatlara ne oldu birden?
Tabii şöyle ifade edeyim. 2021'in Haziran ayında biliyorsunuz Müteahhitler Federasyonu aynı zamanda İMKO'nun da kurucusu. Ankara'da bulunan Müteahhitler Konfederasyonu'nun da kurucusu. Türkiye'de inşaat sektöründe yapı malzemelerinde ciddi bir hareketlilik olduğunu, çok fahiş fiyatlarla ürün satıldığı ve sürekli zam üzerine zam yapıldığı bizler tarafından tespit edildi. Türkiye'deki bütün yapılanmalarımıza baktığımızda, yani İzmir'de zam oranı neyse Konya'da da, Kars'ta da, Ankara'da, Diyarbakır'da da aynı zamları biz fark ettik. Dolayısıyla o dönem bizler Hem bakanlıklarla hem ilgili kamu kurumlarıyla sürekli toplantılar yaptık. Ve en nihayetinde biz 2021'in Eylül ayında boykot kararı aldık. Dedik ki bu zamlara karşı biz inşaat yapamayız. Yapmak istemiyoruz. Çünkü burada pahalıya satan müteahhit olacak. Aslında girdi maliyetlerinin %300 o zamanlar 2021 yılında çimento ve hazır betonda %300 olduğunu biz faturalarıyla belgeledik. Ve bakanlığımıza da Sayın Bakan'a da bizzat ben kendim de takdim ettim. Dolayısıyla serbest piyasa koşullarında o günlerde bir şey yapılamadı ve o günkü artışlar bugün günümüzde çok daha yüksek rakamlara geldi. Dolayısıyla siz örnek veriyorum 100 bin liraya mal ettiğiniz bir ürünü eğer 5 kat zam varsa girdi maliyetlerinizde, dolayısıyla bunları yansıtmak zorundasınız. Şimdi bir müteahhit ile bir ticaret adamının, bir esnafın arasındaki fark nedir? Yoktur bir fark. Yani belli bir kar marjı vardır. O kar marjını koyacak ve ürettiği ürünü dolayısıyla vatandaşa satacak. Yani burada müteahhitin karı artmadı. Fırsatçıların kazançları arttı diyelim. Dolayısıyla çok ciddi bir fırsatçılıkla karşı karşıya kaldık maalesef. Şöyle söyleyeyim, girdi maliyetlerinde ham maddesinin %90'ı kendi ülkemizde olan işte çimentonun %350-400 o dönemler artışını hiçbir gerekçeyle ifade edemediler. İşte 30-35 lira metrekaresi olan bir seramiğin 350 lira, 400 lira, 500 lira olmasını hiç kimse bize tarif edemedi. Ama bugün kamuya açık olan işte borsada şirketlerin nasıl %300-400 kazandığını hepimiz görüyoruz. Yani kamuya açık bunlar. %300-400 kazancı olan üreticiler fırsatçılık yapmıyorsa ne yapıyor? Burada konut üreten bir müteahhit mi fırsatçılık yapmış? Yoksa gerçekten bu inşaat malzemelerinde olmayacak bir şekilde yapılan zamlarla bir fırsatçılık mı yapılmış? Bu kamuoyunun önünde herkes zaten bunu görüyor. Dolayısıyla buradaki zamlar tamamıyla, yani konuttaki fiyat artışlarının Zamları tamamıyla üretimle alakalı, maliyetlerle ve girdi maliyetlerle alakalı sonuçlardır. Bu rakamlardan siz mutlu musunuz, memnun musunuz derseniz hayır, kesinlikle değil. Neden? Çünkü vatandaşımızın alım gücü yok. Düştü.
Alamadıktan sonra da bir kıymeti kalmıyor tabii.
Tabii. Bugün İzmir'de inşaat sektöründe faaliyet gösteren arkadaşlarımızın neredeyse %70'i iş yapamaz hale geldi ve yapmıyor da. Yapmıyordu daha düne kadar.
Ki lokomotif bir sektörden bahsediyoruz aslında baktığınızda.
Tabii, tabii. Yani hani zamlarla ilgili, konut fiyatlarındaki artışla ilgili ben kısaca bunları ifade edebilirim.
Şimdi çok güzel söylediniz. Bu tip durumlarda biz deriz ki ya kim kazanıyor? O mutsuz, bu taraf mutsuz, yapan mutsuz, alan mutsuz, satan mutsuz, ortadaki mutsuz. Peki kim kazanıyor deriz. Orada işte fırsatçılar o zaman devreye giriyor anladığım kadarıyla. Kimse bu durumdan mutlu değil çünkü baktığımızda.
Tabii şimdi sonuçta ben dediğim gibi bir malı üretirim, belli bir karımızı koyarız ki bu oranlar eskiden %25'ti, bugün %10'ları bile kazanabiliyorsanız bu gerçekten şeydir.
Hı hı.
Aslında biz bugün müteahhitler olarak üretip sattığımız bir gayrimenkul yerine bile koyamıyoruz.
Ya.
Daha açık bir şekilde ifade edersek. Yani ben sattığım ürünü yarın yapmaya kalktığımda çok daha fazla bir maliyetle şey yapıyorum, proje üretiyorum. Dolayısıyla yani bizler mevcudumuzu bile kurtarmakta zorlanıyoruz maalesef. Böyle bir durumdayız.